Koronavirüsten korunmada tek başına etkili, mucizevi bir besin ya da besin öğesi bulunmamaktadır. Bununla birlikte yeterli ve dengeli beslenerek bağışıklık sisteminizi güçlendirebilirsiniz. Temel besin gruplarını yeterli miktarlarda tüketerek düzenli bir örüntü oluşturabilirsiniz. Temel besin grupları süt grubu, et, yumurta, kuru baklagil grubu, sebze meyve grubu, ekmek ve tahıl grubundan oluşur. Yeterli ve dengeli beslenebilmek için Türkiye Özgü Beslenme Rehberi'nde yer alan sağlıklı yemek tabağında her ana öğünde tabağın bir çeyreğinin sebzelerden, bir çeyreğinin tam tahıl ürünlerinden, kalan yarısının üçte birinin meyvelerden, üçte birinin kuru baklagil, et, yumurta, tavuk gibi yüksek proteinli besinlerden, kalan üçte birinin ise süt ve süt ürünlerinden oluşması önerilmektedir. Dengeli beslenmek için bu bağlamda besin çeşitliliğini artırmanız çok önemli. Özellikle bu dönemde farklı türdeki, farklı renkteki sebze meyveleri diyetinize katarak her besin grubundaki farklı besinleri tüketerek bu çeşitliliği sağlamanız mümkün. Bağışıklık sistemimizi desteklemek için günde 5 porsiyon mevsim sebze ve meyvelerinin tüketilmesini bu dönemde özellikle öneriyoruz. Yumurta, süt, süt ürünleri, az yağlı et, tavuk, balık, kuru baklagil, yağlı tohumlar gibi yüksek kaliteli protein kaynaklarını tüketmeye bu dönemde özellikle önem gösterin. Bağırsak floramız hepimizin de bildiği gibi bağışıklık sistemimiz için çok önemli. Yüksek posa içeren sebze, meyve, tam tahıl ürünleri, kuru baklagiller, yağlı tohumlar gibi besinleri günlük beslenmenizin bir parçası haline getirin. Ayrıca yoğurt, kefir gibi fermente süt ürünleri de floramızın desteklenmesine bu konuda yardımcı olabilir. Yeterli sıvı alımı, vücudun düzenli çalışması, oluşan atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasında önemli bir role sahiptir. Bu nedenle her gün 2,5-3 litre kadar su tüketmeye dikkat edin. Evde oturduğumuz bu dönemde porsiyon büyüklüklerine de dikkat etmemiz ayrıca önemli. Bu konuda ulusal beslenme rehberimizi takip edebilirsiniz. Tuz, yağ, basit şeker alımınızı sınırlandırabilirsiniz. Özellikle bunlardan zengin besinlerin alımını günlük diyetinizde sınırlandırırsanız bu konuda size yardımcı olur. Özellikle A, C, D, E vitamini, çinko, B6, B12 vitamini, bakır, selenyum, folat, demir gibi mikro besin öğeleri iyi bir bağışıklık sistemi için elzem. Temel besin gruplarını diyetimize yeterli miktarda aldığımız zaman bu besin öğelerinden ekstra destek kullanmamıza gerek kalmaz. Hekiminiz tarafından aksi belirtilmediği takdirde ekstra besin desteği kullanmanıza gerek yoktur.
Evde olsanız bile aktif kalmaya, düzenli olarak hareket etmeye bu dönemde özen gösterin. Yeterli uykunuzu almaya çalışın. Stresten uzak duracak aktivitelerle vakit geçirmeniz bu konuda da yardımcı olacaktır. Sosyal mesafeyi koruyun, hijyen kurallarına uyun. Hepimizin bildiği gibi koronavirüs bizim alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Sağlıklı günler dilerim.